Ne Yasemin'i be? Sen kimsin?
Kusura bakmayın, sizi birine benzettim.
Benzettinse benzettin. Öyle kolumdan tutup çekmek nedir ya? Hem sen benden izinsiz bana nasıl dokunursun? Nasıl dokunursun? Polisi arıyorum.
Hanımefendi lütfen bakın, ben sizi birine benzetmesem niye öyle yaklaşayım?
Yapın yapın özür dileyin. Nasıl korkuttun beni farkında mısın? Artık parkta da rahat rahat gezemeyelim. Bıktık sizin gibilerden.
Kızım benim hatam bak. Ben Halil'e işaret ettiğim için o senin yanına geldi. Ne olur affet beni.
Tamam teyze tamam. Neyse ne.
Ay Halil ne olur kusura bakma. Az daha senin de başını belaya sokuyordum.
Tamam emektar tamam. Bir yanlışlıklar oldu işte. Keşke Yasemin olsaydı. Ama değilmiş.
Suzan teyze, o abla da ablam gibi saçlarını yapmış.
Ay Halil kusura bakma ne olur. Vallahi neredeyse benim yüzümden karakolluk oluyordum. Ay az daha kız polisi arayacaktı. Korktu tabii. Haklı çocukcağız. Öyle kolundan aniden tutunca.
Tamam emektar tamam. Oldu bitti. Asıl şimdi ne yapacağız onu düşünmek lazım.
Ay ne yapalım? İstersen sen yine biraz uzakta dur. Belki buralardadır ha?
Buralarda olsa ne olacak? Az önce yaşananları gördüyse niyetimizi anlayıp çoktan buradan gitmiştir. Burada sürekli nöbette olduğunu sanmıyorum. Geçen sefer de bence tesadüfen. Aa, belki de evi gözetliyordu. Sizi takip etti.
Ay haklısın. Peki hanıma ne diyeceğiz sen? O da umutlanmıştır şimdi.
Yasemin'i bu sefer bulamadık. Ama illaki bulacağız. Bu işin başka kaçar yolu yok.
Oyun oynayalım mı? Olur.
Mine, hadi kuzum. Gel sen benim yanıma. Sen de arkadaşınla oyna yavrum, hadi. Gel otur şöyle. Heh.
Neden öteki çocuklarla oynamama izin vermiyorsun Suzan teyze?
Anneannen öyle istiyor kuzum. Hatta bana da sıkı sıkı tembih etti.
Bana ne, ben öteki çocuklarla da oynamak istiyorum.
Güzel gözlüm benim. Bak öyle yaptığını öğrenirse anneannem bir daha seni parka falan göndermez. Halil, ne yapalım?
Hı.
Kalkalım mı? Bu saatten sonra geleceği yok. Bayağı geç oldu ha?
Sen gidelim diyorsan gidelim. Ama istersen önce Münevver Hanım'ı bir haberdar et.
Ay ne diyeceğim Halil?
Ne demek ne diyeceğiz? Ne olduysa onu söyleyeceksin.
Tamam. Buyurun hanımım.
Suzan hala parkta mısınız?
Evet bekliyoruz.
Boşuna beklemeyin. Yasemin gelmeyecek.
Nasıl? Niye ki?
Yasemin beni aradı. Hemen konağa dönün.
Tamam olur.
Ne oldu emektar, ne diyor Münevver Hanım?
Yasemin aramış. Bizi konağa çağırıyor.
İyi tamam, hadi gidelim o zaman.
Hadi. Hadi kuzum.
Hiç sırası değil Ayfer.